Yalı Çapkını dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle diziyi beğendiyseniz videomu beğenerek kendinizi belli edebilirsiniz. Dizinin yeni bölümünde Seyran Ferit'i terk etmesinin sebebini Ferit yakın zamanda öğrenecek. Ferit Diyar ile evlenmek istemeyecek fakat artık iş işten geçmiş olacak. Sinan Seyran'ın peşini bırakmayacak ve yalıya girmenin bir yolunu bulacak. Abidin Suna'nın sözünü aklında tutacak ama Halis Ağa'yı gördüğü an sinirlenecek ama daha fazla bu işin tadını çıkarmamak için olabildiğince sakin bir şekilde neden babasını öldürdüğünü soracak. Halis isteyerek yapmadığını, amacını öldürmek olmadığını ve asıl sebebinin abisinin gözünü korkutmak amacıyla yaptığını söyleyecek. Aynı zamanda Abidin'in de yetimhaneye vermesinin sebebinin onu her gördüğünde abisinin aklına geldiğini ve onu her gördüğünde canının yandığını ve pişman olduğunu söyleyecek. Suna bu süreçte Abidin'in yanında olacaktır. Yalı Çapkını dizisi. Analiz videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.